Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda tabii ki önceki videomda açılış yapmıştım. AirPods açılışı. Bugünkü videomda da tabii ki de ne yapacağım? Kablosuz kulaklığımı tabletimize bağlayacağız. Hemen bağlayalım. İlk önce ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Böyle açıyorsunuz şurasını. Bluetooth var değil mi? Bakın şöyle bir tane bir şey. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Açın. Sonra buradan hemen durun, ben size daha da iyi anlatacağım. Bluetooth'u açınca şöyle tıklatıyorsunuz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Kutunun üzerinde tabi yazıyordur. İşte kutunun üzerine kutunun üzerine ne yapılıyor? Şu an benimkisi bu. Sonra bağlandım. Burada da pilinizi söylüyor. Şimdi arkadaşlar böyle oluyor. Şu an bağlandım. Bakın arkadaşlar şurada teknik burası. Nasıl Wi-Fi'deki gibi fiber yani bağlanma oluyorsa Bluetooth'un da bir farklısı. Bluetooth değiştiriyorum. Unutuyorum yani. Bluetooth'ta da gidiyoruz oraya basıyoruz. Yani ikisi de aynı şey gibi. Ve sonra arkadaşlar şurada üst kısımda bir tane Bluetooth işareti olmalı. Böyle bağlanabiliyor. Sonra müzik dinleyebiliyorsunuz, arama yapabiliyorsunuz, her şey yapabiliyorsunuz. Ama bunlarda sesi çok fazla açmayın ilk aldığınızda. Çünkü birazcık ses gelebilir yani ama minnak gelebilir. Az açın. Sonra bir de sanki benimkisi parçalardaki gibi donk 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 ses geliyor. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.